Sen, sen bunu oynayacak mısın?
Onu kaydedeyim oynarım.
Sen bayağı altın bekliyorsun. Sen bayağı para bekliyorsun.
Ya yanlışlıkla.
Videoda iki yüz yetmiş altı idi. Başla.
Ya baba. Ben gelmiyorum.
Yok yok normal video değil.
Sen hayatta kalmadan ne zaman ölürsek o kadar mı garanti oluyor? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yürü git, yürü git. Uy.
Sen Tuğra'yla savaştın mı? Ben de aynı karakterdeyiz.
Benimki öyle değil ki. Abi öldürüyor beni.
Seninki şey değil.
Hadi ben hayatta kalmadayım.
Bak benim şeyim çok kötü. Kılıç almadım ben. Şeyini aldım.
Ben onu çok almadım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sıkıyorsa şimdi gel bakayım. Ya. Uy.
Adamın kılıcıyla adama El Fatiha yaptım.
Bana vurmasına bile izin vermiyorum neredeyse. Uy.
Ben video çekmiyorum koymuyorum.
Video çekiyorum hem de oyun oynuyorum.
Videoları mı açtım?
Hı hı. Ama kapatmayı şey yapıyorum. Oğlum beni gidip bir yere yatırıp durmasını bir yatıracağım göreceğim. Hayır adam beni alıp yere atıyor yerde senin gitsin diye.
Sana hayırdır kardeşim? Hayır kardeşim.
Uy. Hep bir gıttık canı kaldı şimdi ne yapacağız?
Ben şimdi sana yemedim.
Oo. Round dört.
Oğlum adamı ayağından tuttum bir fırlattım var ya.
Adam bana tekmeyi koydu öldü zaten. Şimdi ben öldüm.
Benim kılıcım, benim kılıcım.
Adam beni eliyle dövüyor, nasıl o kadar çok canım gitti ya, benim kılıcım var.
Kılıcın olsa bir şey fayda etmiyor ki adam yetenekli.
Uy, ya beni öldürdü. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Adamın tam kafasından vurdum.
Şimdi.
Storm bölüm dövüşçüydü.
Hmm.
Bana öyle o yüz yetmiş altı para.
Hmm. Turnuvaya
Aha bana yeni harita açıldı. Düello haritası açılacak.
ben onu çoktan açtım. Ben hayatta kalmayı da açtım. Ben kavga.
Ben de kavgayı.
Kadife. Kadife beni öldürdü.
Ya ben şunu bir kere geçemedim ya.
Ben bunu geçemedim. İğneyi. Onu bitirdim ben. Ben onu kaç kere bitirmiştim eskiden. Ben Kadife.
Hadi bakayım ya, hadi bakayım.
Bu bu. Oyuncunun adı Kadife.
Oy.
Kadife şimdi seni yemedim.
Oy, gel lan buraya. Gel.
Çok sert tekme koyuyor ha.
Gel.
Sert tekmeli Kadife.
Tuğra'yı gebertiyorum.
O seni gebertmiş olmasın. Daha ben bunu yenemiyorum.
Yo gebertiyorum, sana az kaldı.
Allahu Ekber.
Allah. Ya ayağa kaldırdım lan işte. Allah.
İkimizin de kılıçları var.
Ya yok öyle şey hemen öldü ya. Ne yapayım ben beş tane? Kendim yeni kılıç alacağım. Krallığım için beş yüz altmış para.
Canım bir gıdık kaldı daha ne şey yapıyorsun ya.
Kimin?
Acaba bana Kadife'nin bakıyordum.
Halife kim ya? Halife kim ya? Ben onu tanımıyorum. Öyle bir yok ya.
Yok bir şey.
Halife kim? Ne demek?
F F M biraz.
Oğlum benim evimin şeyin var lan, tuğla var.
Ana ben ben gölgeyle savaşıyorum.
Öl. Oğlum öl geber.
Ben gölgeyle savaşıyorum.
Evet sen gölgesin zaten.
Bana gölge
Hı. Sen gölgesin.
Allah. Adamı tekte adamı tekte yumurtalarına yere yapıştı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Selamünaleyküm. Adam bana hani
Uy.
Oğlum bak sen gebermeyi bak. Yumurtalarımın tadına bak. Ben abimi yapıyorum.
İlk bize göstermiş.
Göstermek için sorun. Aha lan beş yüz altmış dokuz param oldu, hediye verdi bana.
Ya kadife kazandım.
Kendime yeni kılıç alacağım.
Benim yedi yüz altı liram var. Bir de öyle de ne var? Bir dakika oğlum bir dur ya.
Ben bu kılıcı niye alamıyorum? Benim beş yüz altmış dokuz param var.
Hangi kılıç? Onu almak için onun seviyesini açman gerekiyor. Yani seviyesini açacaksın işte.
Yeni ya ben alacağım.
İki yıldız lazım.
İki yıldızım var işte.
Ha, bunu tamamlaman lazım.
Bu şeyi tamamlarsam dört yüz doksan T L aldım. Allah neredeyse saldırıyor.
Ben en iyi kopyacıyım.
Evet.
Kopyacıyım. Ne tövbe tövbesi ya? Kopyacı yumruk demek. Her şeyde tövbe tövbe diyoruz zaten. Sanki ayıp bir şey. Bak sen gebertirim çocuğu. Kopyacı yapıyor.
Buramda ben onu ben ben de. Ayaklarımın tadına bak. Ya bunu kimse öldüren yok mu ya? Tamam. Benim ne kadar param var?
yedi yüz altı.
Ha, on bin.
Aynen. Ben değilim.
Ben bedavaya sahip oluyorum. Bana reklamda kendisi. Aha yeni açmış. Allah Allah benim. Böyle yapıştırdım beni de ölmedim ya. Ya bu adam nasıl oluyor? İlk kırk yaşında.